Maç boyunca siz de değerlendirebilirsiniz. Bu zemin nasıl etkiledi? Fenerbahçe'nin ilk yarıda maça girememesinin sebebi neydi? Antalyaspor'un oyunu mu? Yoksa ilk on dakikadaki baskıdan sonuç bulamaması mı?
Şöyle değerlendiriyorum ben Fenerbahçe'nin bu sezon itibariyle genel hali. Maça girememesi. Bir kere şunu çok net görüyorum ben. Ee, Jose Mourinho Fenerbahçe takımının genetiğini değiştiriyor gibi geliyor bana. Yıllardan beri biz Fenerbahçe'yi nasıl biliyoruz? Çok eski zamanlardan beri. Hücum eden, arzulu, gole yakın, ön tarafa doğru giden ta Zico'lardan, Ersun Hoca'lardan, hatta İsmail Kartal'dan beri süre gelen bir hücum oyunu var ya. Hoca bunu değiştiriyor gibi geliyor bana. Bizim bildiğimiz biraz daha defansif oyun, biraz daha hani öne geçtikten sonra yaptığı hamleleri biraz sonra konuşacağız tabii ki. Skoru koruma gibi e, biraz işin Fenerbahçe'nin genetiğiyle, oyun genetiğiyle oynuyor gibi geliyor bana Jose Mourinho. E, direkt sonuç odaklı gibi geliyor bana.
Sonuç odaklı gidiyor.
Ama şunu da söyleyelim bir taraftan, artık kötü oynama hakkını kaybediyor gibi geliyor yavaş yavaş bana. Göztepe'ye yakalandı. Lille karşısında elendi. Derbide çok kötü bir performans sergiledi. Saint Gilloise maçında da aman aman bir oyun oynamadı. Hatta eleştirildi değil mi? Ve bu maçta da eleştiriliyor hatta. Yani tabii dolayısıyla Jose Mourinho'nun ve Fenerbahçe'nin artık kötü oynama, yani kötü oyun, sonucu kastetmiyorum.
Hatta o maçta gidiyordu.
Kötü oyun hakkı doluyor gibi geliyor bana artık. Kötü oyunun üstüne bir de kötü sonuç gelirse artık mırıldanmalar artar. Şimdi hoca bu Saint Gilloise maçını aldı. Bu maçı da aldı tabii ki. Çok çok önemli. Özellikle bir numaralı rakibin puan kaybettikten sonra, iki puan kaybettikten sonra bu maçı galip gelmek, sonuçtan okuyorum, çok büyük bir başarı tabii ki. Ama oyunun içine girdiğimiz zaman sen çok haklısın. Oyunun birinci yarısında da bence ikinci yarısında da hiçbir şekilde hücum anlamında çok fazla e, aksiyonu olan bir takım e, olarak görmedim ben Fenerbahçe'yi. Şöyle söyleyeyim, e, Fenerbahçe on numara üstünde çok duruyorum son zamanlarda. Szymański'yi ben çok beğeniyorum. Fenerbahçe takımının on numarasını bu kadar defansif kullanmak ne derece doğru? Onu Jose Mourinho ile oturup keşke öyle bir şansımız olsa da onu konuşabilsek dedi ya. üç tane Szymański olsa üçünü de oynatırım diye. Bak ben de çok beğeniyorum Szymański'yi ama geldiği senenin ilk yarısı muazzam. Goller, asistler, her şey var. Ama artık şimdi Szymański'yi şey yapmak lazım yani. O da benim arkadaşım olsa, kardeşim olsa derim ki şu rakip takımın bir teknik direktörü var. Bir otur da şunun bir şeylerini, bir videolarını bir izle kardeşim. Bu da senin oynadığın pozisyonda oynuyordu. Bakalım neler yapmış gibi onun videolarını izletirim. Fenerbahçe'nin on numarası tabelada adı yazacak. Tabelada adı yazmazsa zor. Ancak Jose Mourinho gibi hocalar çok koşuyor, mücadele ediyor, defansif anlamda da var, orta saha gibi oynuyor derse o zaman da senin kanat oyuncuların devreye girmesi lazım. Bugün Tadic girdi tamam. Ama daha çok devreye girmesi lazım skor anlamında. Yani on numaranın devreye girmiyorsa, santrforun devreye girmiyorsa En-Nesyri oynadığı gibi o zaman kanatlar devreye girecek. Skoru onlar yapacak o zaman. Geçen sezon Hünkar, şunu da tamamlamama müsaade et.
Hatırlarsan çok V T R yaptık. Fenerbahçe'nin bir hücum drilleri var. Enteresan goller atıyorlar. Birbirine benzer çok goller atıyorlar. Bu sene ben onu görmüyorum. Bu sene tamamen doğaçlama bir oyun görüyorum ofansif anlamda. Top gelecek Saint-Maximin'e. İşte dribbling yapacak, rakibin üstüne gidecek. Bir duran top olacak. İşte ne bileyim bir karambol olacak, Szymański bir koşu yapacak falan gibi. Böyle be- belirli bir belirli bir şablon görmüyorum ben.
Kontraya çıkacak gibi.
Skor aldıktan sonra da hoca dönecek arkada üçlüye. Biraz daha güçlendirecek. Maçın skorunu alacak. Onu görüyorum ben ama bir kere daha şunun altını çizeyim. Kötü oynama şansını yavaş yavaş dolduruyor hakkını, hakkını diyelim. Kötü oynama hakkını yavaş yavaş dolduruyor Fenerbahçe ve Mourinho.
Beş defa nefes aldım, giremedim oraya. Bünyamin Gezer'e bırakıyorum. Sorun vardı çünkü arada.
Buyurun.
Sormayacağım. Yok. Çünkü Bünyamin Gezer önce bir değerlendirme yapsın.
Sor sor sor. Sor sor sor.
Sorsun hocam, ne yani sorudan, sorudan mı kaçacağız yani?
Sor ya. Sorudan mı kaçıyor?
<laughs> Buyurun.
Yok yok.
Sor.
Bünyamin Gezer değerlendirsin.
Yok lütfen soru sor, çok merak ettim.
Szymański on numara pozisyonu skor diyorsun ya.
Evet.
Bakıyorum tüm dönen toplarda Szymański savunmada neredeyse stoperlerin arasında top çıkaran, koşan, rakibin pozisyonunu engelleyen Szymański nerede topla buluşacak da gol atacak?
Bir artı daha yapayım mı sana? Fenerbahçe'nin attığı en kritik golde, birinci golde baskıyı yapıp topu kazanan da Szymański.
Evet.
Ama bak Fenerbahçe on numarasından bahsediyoruz.
Ama işte o zaman oraya koşmayınca kim koşacak oraya?
Yani işte Fenerbahçe on numarasından beklentiler başka yönde ya. Fenerbahçe taraftarıyım ben. Benim on numaram var kardeşim. Rakip teknik direktörü görüyorum ben. Ben bunu yaşamışım ya.
Alex'le ilişkilendirdiğiniz için Alex hani koşmayan
Koşmayan da demeyelim de.
veya işte savunmaya çok yardım etmeyen tırnak içinde bir oyuncuydu.
Etmesin.
Szymański de öyle olursa acaba on birde mi olur?
Etmesin. E yani
Szymański'nin özelliği bir taraftan da savunmaya yardım etmek gibi son haftalarda veya geçen sezonun ikinci yarısından itibaren.
o zaman belki o zaman belki kaçırdın. Geldiği ilk sezonun ilk yarısını çok örnek verdim.
Evet.
Orada ne kadar katkıda bulunuyordu değil mi?
Tamam.
O zaman koşmuyor muydu?
O zaman işte orta saha ikilisini nasıl seçecek?
Ya orta saha ikilisini de böyle seçemezsin Fenerbahçe olarak. Ya bugünkü maçtaki gibi seçemezsin. Yani görece İsmail'i de şunu da söyleyeyim de biraz uzattım hocam, çok özür dilerim.
Amrabat'ta biz İsmail'le oynarız. Niye böyle bir tartışma var diyor.
Estağfurullah estağfurullah ya. Ne güzel konuşuyor.
İsmail'deki düşüşü görüyoruz değil mi? Ne zaman başladı? Amrabat geldikten sonra başladı. Çocuk inanılmaz iyi oynuyordu. Çok iyi oynuyordu. Performansı çok iyiydi İsmail'in. Amrabat bir geldi de onun da kimyası bozuldu. Yani ben Antalyaspor deplasmanında bir şampiyonluğu oynayan Fenerbahçe takımının hocası da Mourinho'ysa iki tane defansif orta sahayla başlamasını bir Fenerbahçe taraftarı olsam yadırgarım işin açığı.
Bünyamin Gezer hafif bir gülümseme geldi. İsmail'in morali Amrabat geldikten sonra bozuldu diye.
E ben bunu daha evvel de söyledim. Geçen sezonda İsmail transfer dedikoduları varken performansına daha fazla iş yapmaya çalışıp performansı düşük gözükürken transfer dönemi kapandıktan sonra İsmail'in ne oynadığını bütün Türkiye gördü. Şimdi şu var. Bazen transferin fazlalığı hocaları zorlar.
Ne demek istiyorum? Şimdi hoca İsmail'in performansını biliyor. Ve İsmail'i de sen bu takımın oyuncususun, ben her zaman kullanacağım seni diye moral vermek için onu oynatmak istiyor. Tarık Üstün de diyor ki ya iki tane defansif orta sahayla oynarsan gol bulmakta zorlanırsın. Haklı. Ama öyle bir oyuncu ki İsmail her zaman Mourinho'ya lazım. Bunu da kullanıp bak sen benim yedek oyuncum değilsin. Sen benim bu takımın direkt oyuncularından bir tanesinin mesajını bugün vermek istedi. Ama nerede veriyorsun? Mevkisinde değil. Her zaman söylüyorum. İsmail klasik iyi bir altı numara abi. Daha önde oynayamaz. Oynayamadığını da gösterdi. Kaç sefer ceza sahası içerisine girdi. Fred girdikten sonraki sekiz performansıyla, yani forvet arkasının arkasında oynayan orta saha oyuncu performansıyla ilk yarıdaki İsmail performansına baktığın zaman dağlar kadar fark var. Ha, şunu yapsaydı olabilir miydi? Misal bir on beş yirmi dakika sonra Amrabat'la yer değiştirebilir miydi? Amrabat'ı demek ki daha çok altıda oynatmayı düşünüyor hoca. Şimdi Fenerbahçe taraftarı mutsuz. Fenerbahçe taraftarı çünkü iyi oyun görmüyor. Fenerbahçe taraftarı geçen sezondan daha üstün bir takım görmek istiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, gene söylüyorum, bir pozisyonun haricinde Maxim'dir. Bak gene söylüyorum, haftalar önce de söyledim. İrfan Can kesilecek oyuncu değildir.
Hocam Maxim'dir derken açar mısın rica ediyorum. Ayrı, ayrı fikirdeyiz de o yüzden.
Niye? Ha, efendim?
Ben aynı düşünmüyorum seninle de o yüzden. Yani niye Maxim'dir?
Niye? Takım oyunu oynamakta güçlük çekiyor. Yani Maxim'in tutup da Dzeko'yu pozisyona soktuğu veya gol pası verdiğini göremiyoruz. Ama bugün Tadic misal bir pozisyonda kendi vurabilirdi. Arkadaşına gol attırmaya çalıştı. Daha garantiye gitti. Şimdi Maxim'in şöyle tak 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 pas oyununa uygun, hani geçen sezonki o diriller falan diyorsun ya, İrfan Can oradan geliyordu işte, Dzeko, Dzeko'dan Tadic, Szymański yön değiştiriyorlardı.
Yön değiştiriyorlardı.
Böyle bir oyuncu değil. Yani Nwakaeme, Trezeguet. Misal Trabzonspor bu yanlışı yaptı Trezeguet ile. Şimdi aynı yanlışın içerisinde görüyorum Fenerbahçe'yi. Bir kere Maxim Fenerbahçe'nin galip durumdayken girebileceği bir oyuncu. Daha açık alanları bulabilecek bir oyuncu. Ama rakip defans gol yemediği müddetçe çok fazla ben tutup da Maxim'in pas vermeye veya pas oyununa uygun bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe önde basarak oynar. Bugün maçı
Şimdi
Ben ben ben
kim aldı? Fred'in girişinden sonra maç biraz daha Fenerbahçe'ye döndü.
ben ben hocaya şu ben hocaya şöyle katılmıyorum Hünkar, sorunu unutma lütfen. Hocam on yedi yaşından beri bu, bu oyuncu böyle.
Bunu bilerek aldın sen. on yedi yaşından beri böyle hoca diyor ki kanatlardan bir tanesinde ben sürat istiyorum diyor ve dribling kabiliyeti yüksek oyuncu istiyorum diyor. O zaman almayacaktın. Çünkü dediğim gibi on yedi yaşından on sekiz yaşından beri takip ettiğimiz bir oyuncu. Bu oyuncu böyle e, oyun tarzı bu oyuncunun yani. Ve ben ilk yarıyı seyrediyorum.
Ben
Ma- Maximin'in dışında gol olabilecek bir tane aksiyon göremedim işin açığı Szymański'nin karambolü haricinde.
ben şunu görüyorum. Şimdi Sayın Acun Ilıcalı ne dedi? Geçen sezondan daha iyi bir takım kuracağız dedi. Yanlış mıyım?
Evet.
Doğru.
Şimdi geçen sezonki sol öndeki Tadiç mi çok daha faydalı? Bırak sağ tarafı. Tadiç'i sağa bırak. Sol öndeki Tadiç mi daha faydalı, Maxim mi faydalı?
Daha, daha çok erken ama tabii ki skor anlamında Tadiç geçen sezon itibariyle.
Soru bu. Soru bu.
Ama hocam hoca Mourinho değil mi? Özellikle istediği oyuncu bu değil mi? Ve bilinen oyuncu değil mi? Newcastle'lardan biri.
Abi o zaman o zaman katkı yapacak, skor yapacak bana.
Hatta genç yaşlar. O zaman almayacak. O zaman almayacak. O zaman almayacak. Hocam Kasımpaşa maçını tek başına aldı oyuncu.
Ya bir tane maçta bir şut, bir penaltıyla değerlendirilmez.
Hocam altıncı yedinci kaçıncı maç?
Hocam şöyle yapalım
İrfan Can da on tane gol attırdı geçen sezon bu
Doğru.
mı?
dönemlerde.
Pozisyon üzerinden gidelim.
Gidelim,
Bahsettiğiniz,
Gitmeden önce
gidelim.
bahsettiğiniz bütün pozisyonlar var. Tartışmayı biraz pozisyonlar
Gidelim.
Hünkar var da yanlış anlaşılmaktan korkuyorum.
üzerinden değerlendirelim. Evet.
Ben hoca oyunun genetiğiyle oynuyor derken şunu diyorum. Hoca o kadar sonuç odaklı ki sezonun sonunda bir bakarsın bu oyunda şampiyon olmuş. Hiç ona da bir şey diyemem yani.
Mourinho efekti dediğiniz kupalardır. Eylül'de kazanılacak kupa yok dedi hafta içinde.
Aynen, aynen.
Union Saint-Gilloise maçı sonrası.
Hocam İrfan Can'ı ne zaman almayı düşündü?
Tabii Tadiç gol, alma, gol
Maç
Gol atmasaydı
atmadan önce.
sıfır sıfır iken
alacaktı. Ta,
Bence de.
gidiyordu, evet.
İrfan Can'ı sadece golde sıkışırsam diye düşünüyor. Ondan sonra da almadı.
Doğru, doğru.
Evet. En-Nesyri ile ikisini çağırdı.
Kardeşim İrfan Can öyle bir oyuncu değil. Yıldız oyuncu. Bu oyuncuyu küstüremezsin.
Geçen sezonunu bir kez daha izlemesi bence gerekir Mourinho'nun. İrfan Can ne yaptı diye.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.